Gökyüzü mavisiyle örtülü ormanda sevimli bir tavşan olan Pamuk her gün neşe içinde yaşardı. Bir gün Pamuk ormanda dolaşırken bir ağacın altında minik bir kuş yavrusu buldu. Kuş yavrusu telaş içinde çırpınıyordu, annesi ve babası uzaklarda kaybolmuştu. Pamuk hemen yanına giderek kuş yavrusuna sakinleştirici bir şekilde yaklaştı. "Merhaba, ben Pamuk. Sana yardım edebilirim," dedi gülümseyerek. Kuş yavrusu, Pamuk'a güvenerek onunla birlikte olmaya karar verdi. İkili, ormanda birlikte macera dolu bir yolculuğa çıktı. Pamuk, kuş yavrusuna ormanın sırlarını gösterdi. Lezzetli meyve ağaçlarından yediler ve birlikte oyunlar oynadılar.
Can we do one of this too? Like just the like.
Pamuk, kuş yavrusunun ailesini bulmalarına yardımcı olmak için tüm çabasını harcadı. Zorlu anlarda bile birbirlerine destek oldular. Sonunda uzun bir arama ve keşif sürecinin ardından kuş yavrusu ailesini buldu. Pamuk, onların mutluluğunu düşündüğü için gururlu ve sevinçliydi. Kuş yavrusu ailesine kavuştuğunda Pamuk'un kalbi sevgi ve dostlukla dolup taştı. Ormanda yaşayan diğer hayvanlar da bu güzel hikayeyi duyduklarında Pamuk'a minnettarlıkla yaklaşıp ona teşekkür ettiler. Pamuk, ormanın birleştirici gücünü ve yardımlaşmanın önemini herkese hatırlattığı için mutlu bir tavşandı.